Yanıyor mu bak.
Yeşil yanıyor.
Tamam, şanslı.
Yok, şimdi sarı yanıyor.
Tamam, o zaman yavaşlamaya başla. Bas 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 bas. Geçeceğiz galiba kırmızıdan. Evet, bassana oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ama şu anda ufak bir pürüzümüz var. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Yanımda Mehmet var. Arkadaşlar biliyorsunuz bir acemi sürücü serisi başlatmıştım. Çok sevdiniz, devamı gelsin dediniz. Bugün arkadaşlar acemi sürücü videosunun sonuncusunu çekiyoruz Mehmet'le beraber. Çünkü artık arkadaşlar Mehmet eskisi kadar acemi değil. Acemiliği gerçekten büyük oranda atmış. Şimdi bütün detayları ben size zaten yolda anlatacağım. Beraber arkadaşlar bir vlog çekeceğiz, dolaşacağız, gezeceğiz. Ayrıca Mehmet'e güzel yorumlar atanlar için de ben Mehmet adına da gerçekten teşekkür ederim. O da yorumları okuyor. Hepiniz gerçekten destekleyen yorumlar atmışsınız. Eksik olmayın. Arkadaşlar acemilere anlayışlı olmak lazım. Zaten artık Mehmet de arkadaşlar gerçekten eskisi kadar acemi değil. Bayağı bir geliştirdi kendini.
Abi bir de birkaç tane orada komik yorumlar gördüm ilk videoda özellikle. Abi ilk videoyu zaten izleyenler gayet iyi bilir orada ne gibi bir şey oldu.
Evet.
Neler olduğunu. O yorumlar zaten beni koparttı orada zaten.
<laughs> Aynen, komik yorumlar da geliyor.
<laughs>
Hadi bakalım şimdi çıkalım arkadaşlar yola. Bakalım Mehmet ne kadar gelişmiş. İstanbul trafiğinde nasıl? Beraber izleyelim. Videoda görüşürüz. Arkadaşlar aracımız Qashqai. Zaten önceki videoları izleyenler varsa biliyorlardır. Ya ufak tefek sürtmeler falan var ama bunları Mehmet yapmamış arkadaşlar. Çocuğun günahını almayalım. Daha öncesinde olmuş olan şeyler. Şimdi ben Mehmet'i yaklaşık bir 2 hafta kendi başına bıraktım. Kendi başına bırakmanın daha doğru olacağını düşündüm. İster istemez şimdi her şeye müdahale ediyorum. Bir noktadan sonra baktım hani kullanabiliyor. Biraz özgüveni yerine gelsin diye tek başına çıkmasına müsaade ettim. Mehmet bu 2 hafta içerisinde, 3 hafta içerisinde tek başına işte sporuna gitti, işine gitti, gücüne gitti, geldi falan. Ve emin olun bu tek başına gidip gelmesi özgüven açısından ona çok fazla şey katmış. Ben şu anda çok daha net anlıyorum. Siz de zaten videoda izlediğinizde bence gelişmeleri anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu tarzda şeylerde bir noktadan sonra artık tek başına sağa sola gitmeye başlamak lazım. Yoksa gerçekten büyük özgüven problemleri oluyor. Arkadaşlar yola çıkmadan önce kanala abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Siz abone oldukça biz daha güzel videolar çekmeye imkan sağlamış oluyoruz. Abone olanların elleri dert görmesin diyelim. Videoya başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi size ilk başlarda Mehmet'te gördüğüm en büyük hataları söyleyeyim. Mehmet de yanımda zaten. O da biliyor. Birincisi Mehmet vitesi çok fazla unutuyordu arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Bakın beni ilk defa görenler varsa ben sürücü kursu eğitmeni falan değilim. Mehmet benim mahalleden bir kardeşim. Benden rica etti. Ben de kendisine 3-4 defa böyle yardımcı oldum. Bu da artık acemi sürücü başlıklı serimizin son videosu.
Şurası.
Yok yok öyle değil. Buraya kafayı ver.
Ha.
Ondan sonra geri geri şuraya doğru yanaş. Geldiğimiz yoldan geri dönelim.
Ha tamam abi.
Aynen bak sal şimdi zaten geri. Geri geri. Hiç geri vites takmana bile gerek yok. Gelir o kendi. Arkan serbest. Solun da serbest. Aynen böyle gel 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 gel. Tak bire gidelim şimdi. Arkadaşlar Mehmet'in en büyük hatası genelde Mehmet vitesi unutuyordu. İşte mesela 3. viteste yavaşlıyordu. Ondan sonra hep 3. viteste tekrardan kalkmaya çalışıyordu. <laughs> Ya da arabayı geri viteste unutuyordu. Veya vites konusunda bayağı sıkıntısı vardı. Hep unutuyordu. Ya da arabayı kaldırmayla alakalıydı. Arabayı normalde düzdeyken kaldırabiliyordu. Ama yokuşa geldiğimiz zaman stop ettirmeye bayağı meyilliydi. Ama benim gördüğüm kadarıyla onu da bayağı halletmiş. Özellikle bu 2 hafta içerisinde bayağı gelişmiş. Onu ben çok net hissettim. Hala da bazı pürüzler var. Soldan çıkalım Mehmet. Ama tabii bunlar da böyle tecrübe kazandıkça, arabayı kullandıkça kendi kendine çözeceği şeyler. Ben şimdi bu videoda mümkün mertebe sağdan devam edelim. Vitesin 2'de Mehmet. <laughs> Ben şimdi arkadaşlar bu videoda genellikle karışmamaya çalışacağım.
Tamam abi onu.
Yani çok fazla müdahale etmeyeceğim. Sadece böyle çok kritik olarak gördüğüm, ileride işine yarayabileceği ufak tefek tavsiyelerde bulunacağım Mehmet'e. Onun haricinde zaten temel şeyleri halletmiş. İleride işine yarayabilecek böyle kritik şeyleri kendi tecrübelerimden ona anlatmaya çalışacağım. Ama ilk etapta çok fazla karışmayı düşünmüyorum. Bir görelim bakalım. <laughs> Bence Kavacık'a doğru gidelim ya.
Tamam abi.
Hem bir ana yolunu... Gerçi geçenlerde bir kere otobana da çıktın değil mi?
Evet, bu şey Ümraniye tarafına doğru.
İkidesin zaten. Aynen.
İyiymiş yok. Ben bir de kalktım zannediyorum.
<laughs> Ama sen video açılınca bir heyecanlanıyorsun.
<laughs> O da doğru.
3'e at. <laughs>
O da doğru. Ben şeyde birdeyim zannediyorum ben.
Aynen arkadaşlar bak. Yemin ediyorum video kapalıyken tıkır tıkırdı her şey. Emin olun sizin de yanınızda birisi video çekse siz de heyecanlanırsınız. Şunu az bir kısalım ya. Bunun kliması iyi soğutuyor ha. Kamyona dikkat et. Aynen aferin. Bak arkadaşlar kamyon yola çıkıyordu. Aynasını kontrol etti. Mesela ilk başlarda aynasını kontrol etmeye çok fırsat bulamıyordu. Aklına gelmiyordu o anki heyecanla. Şimdi bak anlık bir durum oldu. Solunu kontrol edip arabayı öyle sol tarafa açtı. Bunlar işte hep böyle zaman içerisinde arabaya kullanmaya alıştıkça yapmaya başladığınız şeyler. Bakın yine aynasını kontrol etti mesela. Aferin.
Oradan bir selektör geldi de.
<laughs> 3'tesin, at 4'e. Heh. 4'te bu araba rahatlıkla çıkar burayı.
Özellikle şeylere de dikkat ediyorum bu genellikle tabelalarda görürsünüz bu radarlarda hani hız sınırları falan.
Evet.
Hani onu.
Burada 80.
Hı.
Ama mesela şey de vardır. Bu kadran her zaman doğru göstermez. Şimdi sen kadranda 80 görsen de aslında biz şu anda GPS'te büyük ihtimalle 72-73 o hızlarda gidiyoruz.
Evet.
Yani biraz sapma payı var.
Özellikle bu aşağıya doğru yol hani bu yol hani eğimli olduğu için aşağıya doğru indiğinde hani mecburen frenle iniyorsun. Frenle indiğimde bile şey gösteriyor hani 80 gösteriyor ama hani 80 değil yani.
Evet. Ama mesela sen böyle yeni araba kullanmaya başlamış birine göre hızlı araba kullanabiliyorsun. Hızdan korkmuyorsun yani. Sen şu an 80-90 gidiyorsun yani.
Yok abi. Yok abi buralarda hani gittiğim oluyor ama dediğim gibi hani mesafe bırakarak hani daha yeni yeni hani attığım için
Bir de mesela arabayı böyle çok fazla bence bağırtma. Mesela 3000 devirle gidiyor araba şu anda. Hem yakıtın çok fazla artar. Mesela şu an 5'e atabilirsin arabayı. Aynen bak rahatladı araba, gördün mü? 5'e atınca. Eskiden yoldan çok çıkıyordu arkadaşlar. Yani böyle şeritlerin üstüne çok fazla basıyordu. Arkan serbestse geç bakalım. Bir de işte bunları böyle geçerken meçerken arkanda kimse olmasa bile sinyal ver. Alışkanlık haline gelir sinyal vermek. Baksanıza arkadaşlar, adam sollama falan yapıyor ya. Hani
o kadar da değildi abi.
son bıraktığımda Allah'a emanettik. Ben sana hiç çaktırmıyordum da. Ama sen yine de bak, en kötü şeylerden bir tanesi kendine fazla güvenmektir ilk başlarda. Haberin olsun. <laughs> Evet.
O da öyle tabii ki.
Şimdi bak burada genelde kırmızı yanar. Bence bir ışığı gör. Yeşil yanıyor mu bak.
Yeşil yanıyor.
Tamam. Şanslı.
Yok şimdi sarı yanıyor.
Tamam, o zaman yavaşlamaya başla. Bas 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 bas. Geçeceğiz galiba kırmızıdan. Evet, bassana oğlum.
Bastım abi.
<laughs> Tam ucunda durdum bak, tam. Sarıyı gördüğünde, tamam mı?
Hı.
Sarıyı gördüğünde artık frenini yapmaya başlamış olman lazım. Bu duruşumuz bizim çok böyle yani olması gereken bir duruş değildi. Bak arkadaki arabalar ne kadar geride. Biz bayağı önde kaldık.
Evet.
Ondan sonra. O yüzden böyle ışığın kırmızıya döneceğini anladığında artık böyle sağlam bir şekilde frenleme. Ama o da zamanla dozajına alışırsın. Bir de mesela hemen debriyaja bastın sen. 5. viteste yavaşlamaya başlarken aslında orada bir 4'e alıp araba vitesteyken yavaşlamaya çalışsaydın daha kolay dururdu araba. Ben görüyorum ışığı, sana söylerim. Sağım boş galiba. İstersen sağa ya da dur. Sağlayacak seni.
Evet.
Tucson.
Kırmızı Sandero seni geçtikten sonra sağa sinyal ver.
Tamam.
Sağa doğru yavaştan geç diyeceğim. Onun arkasından bir tane daha sağlamaya çıkan var. Ayağını biraz gazdan çek. Sağdaki geçsin seni. Sağlıyor şu anda. Bırak sağlasın. Sağ sinyalini ver. Arkadakiler bilsin sağa geçeceğini. Heh. Tamam, şimdi geçebilirsin. Tamam. Sen mesela en başından sağ sinyal vermiş olsaydın onlar seni büyük ihtimalle sağlamazlardı. Yavaşla biraz. Yavaşla, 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 yavaşla. Yola araba bağlandı. Yani en başta sağ sinyal vermiş olsan arkandakiler seni sağlamaz. Ha, zaten sağa geçecekmiş bu adam deyip arkandan takip etmeye devam ederlerdi. O yüzden sinyal önemli. Dur dur, sakin ol. Sakin ol, bir şey yok.
Geçsem mi geçmesem mi onun şeyindeydim ben de.
İşte hiç kararsız kalmaman lazım.
Evet.
Arkanı iyi kontrol edeceksin. Kafana bir şey koyduğun zaman yapacaksın. Yani ya hakikaten yavaşlayacaksın, onun kararını verip, ya da kendini sola çıkabiliyorsan sola çıkacaksın. Gene de bir Kavacık'a girelim trafiğe. İlk video çektiğimizde girmeyelim demiştim. Kavacık genelde yoğun oluyor arkadaşlar biraz. Ya da istiyorsan otobana çıkalım diyeceğim de.
Yok abi şimdilik değil de.
Tamam. <laughs>
Onu ilerleyen zamanlarda şey yaparız abi.
Ben de sadece bir acele etme durumu var. Tespit ettiğim o. Hemen böyle bir hızlanalım, hemen gidelim kafasındasın. Hiç çevirmeye girdin mi?
O da doğru. Yok abi.
Girmedin mi? <laughs>
Yok. Ya çevirmenin olduğu şeyleri görüyorum hani akşamları ama hani daha henüz yok yok durdurmadılar.
Durdurmadılar mı? Bir de böyle kimseyle çok fazla inatlaşma. Yani böyle önüne geçmek ister. Aa ya yol benim hakkım falan vermeyeyim falan diye. Baktın giriyor, çok inatlaşma yani. Böyle yerlerde genelde şu sol tarafa park etmiş olan arabalar yola çıkmaya çalışırlar. Aynen. Vites 2'deydi ama eskiden olsa stop ettirirdin, şimdi hemen debriyaja basıyorsun.
Evet abi ya o şeyi atlattık çok şükür.
Ben sana söyleyeyim, evet. 1-2 ayın daha var. 1-2 ay sonra şu anda yaşadığın şeyler de kalmaz. Ben şu an hissediyorum bir sürü şey.
Evet.
Bir iki aya onları da atlatırsın. Kullandıkça onlar da gitgide azalacak. Sen de artık trafiğe karışacaksın yani. Bir de İstanbul araba kullanmak için gerçekten zor bir yer. Kırmızı yanacak Mehmet, dur. Demesem geçecektim bence ama.
Düşünüyordum da hani yok dedim.
Duracaksın bak. Sarıyı gördüğün zaman aman sarı yandı hemen geçeyim kırmızı yanmadan kafasına girmemek lazım. Sarıyı gördüysen durma mesafen varsa artık yani baktın durabilirim diyorsan orada duracaksın. Sana en çok hata yaptıracak şeylerden bir tanesi 1. Kararsızlık. 2. Acele etmek. Tamam mı?
Evet.
Ne kadar sakin sakin böyle hareket edersen o kadar az hata yaparsın.
Bakın arkadaşlar. Gayet güzel kaldırıyor artık arabayı. Durur durmaz hemen kalkabiliyor. Anlamadım ki.
Evet.
Bak teşekkür etti sana. Devam edebilirsin. Artık iki tane küçük araba buradan geçer ya. Aynen, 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 aynen. Süper. Arkadaşlar Mehmet'in
Da dönmeye mi çalışıyor herhalde.
dönmeye çalışıyor. Olur böyle şeyler. Bir daha geri alacak büyük ihtimalle. Alsın. Bak karşıdan yılan modlu bir tane Scirocco geliyor. Ters yönden ama park etti. Bir aynayı bırakma olayımız olmuş. Mehmet bir <laughs> aynayı bir yolda bir yerde bırakmış arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Yerden toplayıp geri takmış.
Bir anda böyle kaçma isteği oldu. Son anda hani aynanın arkası arka kapağı düşünce
Evet, ağaca vurmuş arkadaşlar aynayı. Acemilik sürecinde böyle ufak tefek şeylerle atlattığınız şeyler hep yanınıza tecrübe olarak kalır. Buralarda yani düz yolda ya da hafif yokuş aşağı olduğu zaman ikinci vites rahatlıkla kaldırır. Yokuşta erkenden ikiye atmamaya çalış sadece. Bir de sen onu yapıyordun. Yokuşta tam hızlanmadan. Aferin. İleride işine lazım olur. Şu an çok böyle ciddiye almana gerek yok ama atlatmaların üstünden geçerken frenli bir şekilde bence geçme. Yani atlatmanın tam üstünden dümdüz devam et. Atlatmanın tam üstünden geçerken ayağını frenden kaldır. Çünkü zaten frende giderken süspansiyonlar bir yük altında olmuş oluyor. Sen böyle üstüne şeyden atlatmadan geçince ön takıma daha çok yük binmiş oluyor. Ya bunlar böyle tabii biraz ileride işine yarayacak olan.
zamanla
Aynen. Ya bunlar böyle arabanın uzun ömürlü olmasına, arabanın kondisyonunu korumasına sağlayacak olan şeyler. İşte mesela çok fazla devamlı 3000-4000 devirde gitme, bir vites rahatlat gibi. Ya da yokuş aşağı inerken arabayı asla boşa atma, vites değil. Frenlerine çok fazla yük binmesin, balataların bitmesin gibi. Ufak tefek trikler, ufak tefek tüyolar yani. Onları bilerek sana hiç bu zamana kadar şöyle yap böyle yap demedim. <laughs> Esas olan şu an arabayı kullanabiliyor olman. <laughs> Ana karşıdan gelen arabaya bak.
yani.
İçinizde bu tarzda küçük elektrikli arabası olanlar varsa ben bir tecrübe edip bir video çekmek istiyorum. Kanalda benim hiç yok. Olanlar bana Instagram'dan yazabilirler. Evet, şimdi bak burada yola bağlanacağız. Ondan sonra yola bağlanırken arkanı kontrol... Aa, şansına da bomboş. Şimdi çıkabilirsin mesela. Böyle yola bağlandıktan sonra yolun hızına hemen adapte olman lazım. Yani böyle çıkıp da aheste aheste 20, 25, 30 öyle gitmek çok iyi değil. Arkandan gelen arabaya mümkün mertebe fren yaptırmadan Aynen böyle 50'ye falan çıkman lazım. O konularda bir sıkıntın yok. Arkadaşlar ya hakikaten o konuları halletmiş. Debriyajla alakalı bir sıkıntısı kalmamış. Viteslerle alakalı bir sıkıntısı kalmamış. Onları iyi yapıyor. Artık bu saatten sonra sadece trafiğin dinamiklerine alışması gerekiyor. İşte ne bileyim kırmızı ışıklar. Ondan sonra sağdan soldan yola katılan arabalar ya da yola bağlanma. Anlık durumlarda vereceği tepkiler. Önüne bir anda birisi kırabilir. Yola bir anda birisi atlayabilir. Onlara alışması lazım. Hani o durumlarda reflekslerinin gelişmesi lazım. Mesela şu an yol daralıyor, otobüs geliyor. Burada park etmişler hep arabaları, balık tutanlar. Böyle şeyleri yaşadıkça artık trafiğin dinamiklerine de gitgide yani sürücülüğü gelişecek. En son noktada artık her şey bittikten sonra, bayağı arabayı kullanır hale geldikten sonra, trafiğin de dinamiklerine alıştıktan sonra bu sefer artık arabanın dinamiklerine göre kendine bazı şeyler katması gerekiyor. O zaten çoğu şoförde yok bu arada. Şoförlük sadece arabayı kullanmak değil arkadaşlar. Ya tamam, o şu anda sağdan gidiyor ama hep aklında şey diyorsun. Acaba sola gelirse bir anda dikkati dağıldı, sola kaçırdı mesela. O zaman ne yaparım diye bir B planın olsun kafanda. Bir de tabii arkadaşlar bakın virajlar var. Zamanla araba kullandıkça, artık kendi arabanızı tanıdıkça ya da arabanın dinamiklerine alıştıkça hangi virajı hangi hızda dönebilirsiniz ya da hızlı girdiğinizde artık böyle araba nasıl bir tepki veriyor, kafadan mı kayıyor, arkadan mı kayıyor, kaydığı zaman ne yapman lazım. Onlar işin en son noktası ama tabii yani kimse rally pilotu değil sonuçta. Ama emin olun bir gün öyle bir durumda kalırsınız ki arabayı kurtarmanız gereken, doğal olarak kendinizi kurtarmanız gereken durumlarla karşılaşabilirsiniz. Uzun yoldasınızdır, bir yerdesinizdir ve girmemeniz gereken bir hızla bir viraja girmişsinizdir ve araba kontrolden çıkmak üzeredir. Oralarda ne yapmanız lazım? Bunlar işte hep tecrübeyle kazanılan şeyler. Oralarda da kendinizi kurtarabilmeniz lazım. Ya da böyle durumlara hiç düşmemek için her zaman hızınızı kontrol etmeniz lazım. Ama insanlık hali, bazen olabiliyor böyle şeyler. İnsan yanlışlıkla tahmin edemeyeceği bir viraja girebiliyor fazla süratle. Ama tabii bugünkü konumuzla hiç alakası yok bunların. Biz bugün sadece arabayı yolda tutalım.
Aynen.
<laughs> Düz gidelim. <laughs> Kimseye çarpmayalım.
Sağ salim gidelim eve.
<laughs> Sağ salim evimize gidelim. Onun peşindeyiz. Ama zamanla Mehmet de bu diğer saydığım şeyleri de kendine katacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ama şu anda ufak bir pürüzümüz var.
Büyük ihtimalle V kayışı koptu. Önce çünkü klimanın soğutmadığını fark ettim. Bir de Mehmet abi ekranda bir işaret çıktı dedi. Akü lambası yanıyor şu anda. Akü lambası yanıyorsa alternatör demek ki şu anda aküyü şarj etmiyor. Bu da demek oluyor ki yüksek ihtimalle V kayışı koptu. Zaten bir tak diye de bir ses geldi. O ses demek ki kayışın kopmasıymış. Şimdi eve çok yakınız. Eve kadar gidip arabayı park edeceğiz. İyi, aferin. Yokuşta da kaldırabildin. Ama şu an daha büyük bir probleminiz var. <laughs> Ya V kayış çok büyük problem değil.
Evet.
Park edince bir kaputu açıp bakarız. Yani %100 eminim ya, kayış koptu. Başka bir açıklaması olamaz. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Aynen bak. Kayış kopmuş. Bak görüyor musun? Bak kayış boşta. Aşağıda birazcık yamuk duruyor. Orası klima kompresörü mü dağılmış, bana mı öyle geliyor? Evet. Klima kompresörü dağılmış. Bu herhalde aynen. Oo. Arkadaşlar biraz can sıkıcı oldu. Çocuğun hiçbir günahı yok yani. Normal trafikte ilerlerken dur kalk dur kalk. Tak diye bir ses geldi. Ben herhalde dedim bagajdan falan bir şey düştü zannettim. Devam ettik. Sonra abi akü lambası yanıyor deyince ben de ampul yandı. Çünkü klima da soğutmadığını fark ettim klimanın. Çoktan zaten evin sokağına gelmiştik. Neyse, sağlık olsun. Allah daha beterinden saklasın diyelim. Aslında kayış kopmamış. Dağılınca da kayış boşa kaçmış diye anladım. Yani yerinden çıkmış aynen. Vallahi videonun sonu birazcık sıkıntılı oldu. Her like Mehmet'e bir destek arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Abone olanların elleri dert görmesin.